Rise Online dünyasında 2 adet rün kitabı ve 4 adet rün taşı vardır. Kitaplar Bilgelik kitabı ve Dilek kitabı olarak ikiye ayrılır. Bilgelik kitabı ekipmanınızdaki kilitli olan rün slotunun kilidini açar. Dilek kitabı ise ekipmanınızdaki daha önce basılmış olan rünü siler. Taşlar ise dörde ayrılır. Temel taş, nadir taş, epik taş ve efsanevi taş. Rün basma işlemi. Rün yükseltme penceresini açabilmek için elimizde bir rün taşı olması gerekmektedir. Rün yükseltme sayfasını açmak için envanterimizdeki rün taşına sağ tıklamamız yeterli olacaktır. Rün kilit sistemi. Kilitli rün slotu bulunan ekipmanlara rün basılamaz. Rün basmak için kilitlerini kırmanız gerekmektedir. Ekipmanlara moblardan rün slotu kilidi açık ya da kilitli şekilde düşmektedir. Bu tamamen şans ile alakalıdır. Silahlarda maksimum rün slotu 2 adettir. Rün slotu bulunmayan ekipmanlara rün slotu açmak mümkün değildir. Rün kilitli slot kırma. Herhangi bir rün taşına sağ tıklayıp rün yükseltme menüsünü açtıktan sonra kilitli olan ekipmanımızı yükseltme kısmına koyuyoruz. Sol ve sağ üstte rün slotları bulunan kısma dilek kitabı koyarak confirm diyoruz. Eğer ekipmanımızda iki rün slotu var ise bu işlemi her slot için ayrı ayrı yapmamız gerekiyor. Bu işlemleri uyguladıktan sonra itemimizdeki kilitli rün slotunun kilidi açılacaktır. Rün yükseltme işlemi. Boş rün slotuna herhangi bir rün basmak için ekipmanımızı koyduktan sonra kilidi açık olan herhangi bir slota elimizdeki temel, nadir, epik, efsanevi rün taşlarından birini koyuyoruz ve confirm diyoruz. Kullandığımız rün taşı seviyesine göre rün basacaktır. Ekipmanların kendilerine özel rünleri yoktur. Bu rünlere şansınıza göre rastgele çıkmaktadır. Rün silme işlemi. Rüne bastığım ekipmana istemediğiniz bir rün geldiğinden dolayı silmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Silmek istediğiniz rün slotunu silmek için rün olan slota bilgili kitabı koyarak confirm diyoruz ve ekipmandaki rün siliniyor. Rün taşları canavarlardan düşmektedir. Bazı görevlerde görev mükafatı olarak da verilmektedir. Rün kitapları sadece canavarlardan düşmektedir. Hiçbir görevde verilmiyor. Bilgili kitabın drop oranı dilek kitabına göre daha azdır.